Eski bir bilgisayar vardı bende. H P Pavilion vardı diyorum, var hala. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle laptopuma e, yeni bir S S D takacağım. Yeni bir S S D takmayacağım. Hard diski var zaten. Hard disk değiştireceğim ben. Arkadaşlar bugün laptopumun hard diski S S D'ye çevireceğim ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim evdeki laptopuma S S D kart takacağız. Ee, çok eski bir H P Pavilion D V altı bin yedi yüz laptop var bende. Şöyle göstereyim. iki bin altı yılında almıştım ve çift çekirdekli bilgisayarlar o zaman yeni çıkmıştı. Ben bilgisayarımı çok seviyorum ama tabii ki çok zaman geçtiği için ve teknoloji değiştiği için içinde Windows on kurulu. Bunu artık kaldıramamaya başladı sanıyorum. Çok yavaşladı. E, kurduğum programları inanılmaz kötü çalıştırıyor. O yüzden artık yeni bir bilgisayar almam gerektiğini düşünüyordum. Ta ki S S D kartını ve RAM'lerini değiştirirsem bilgisayarımın yenileneceğini öğrenene kadar. Eğer sizin bilgisayarınızda bu marka ise şimdi birlikte S S D kart takacağız. E, RAM'ler kargoda takılmış, pazartesi günü gelecek. O yüzden RAM'leri bir sonraki videoda paylaşacağım ama e, başka marka ise bilgisayarınızda YouTube'da aratın arkadaşlar. Bütün bilgisayarların paylaşımları var. Buna bayılıyorum. Ben de belki birinin işine yarar diye çekiyorum şimdi. Ben bu bilgisayarla ilgili daha önce tek bir problem yaşadım. O da fan problemi. Ee, yine birinden öğrendim arkadaşlar. Buradan havayı alıyor, buradan veriyor. Benimki öyle yani, çalışırken elimi tutuyorum. Buradan alıyor, buradan veriyor. Tazikle hava vererek buradan. Buradan bütün tozu e, atmışlardı ve inanılmaz derecede düzelmişti bilgisayarım. Çok şaşırmıştım. Ha, zararlı bir yöntem olabilir mi? Olabilir. Araştırmadan yapmayın ama ben hiçbir zararını görmedim ve yeniden yapacağım. E, ve bilgisayarım sanırım eski haline dönecek diye düşünüyorum. Ben bunu satın aldım arkadaşlar. Benim bilgisayarıma uygun. E, bugün bunu değiştireceğiz. Dün ben birazcık e, bilgisayarı bızdıkladım. Kurcaladım ama başaramadım. Bayağı meyve bıçağı falan soktum. Tövbe estağfurullah. Yok, bu böyle değil bence. Neler yapmadım ki kamera kapalıyken. Şuradan tuttum kaldırdım, buradan soktum kanırttım, buradan taktım çemkirttim, buradan şey yaptım. İnşallah ben bu bilgisayarı çöpe çevirmemişimdir. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bilgisayarınızın içini açacaksanız ilk yapmanız gereken şey bataryayı sökmek. Ben sökmüştüm zaten. Anakartınıza, bilgisayarınıza zarar vermemesi için mutlaka mutlaka bataryayı söküyorsunuz. Şimdi ben bu iki bölümü sökeceğim. Siz görüyor musunuz? Evet. Burada e, RAM var. Burada da anakartım var. Ben anakartı sökeyim. Bunu da açıp yine size göstereyim ama. Siz tabii tornavida kullanın. Benim tornavidam yok. Bu bir milyoncu diye tabir edilen yerlerde iki üç liraya bulabileceğiniz bir şeymiş. Ben şimdi gidip de onunla uğraşamazdım yani. Şimdi bunu açalım bakalım. İnşallah bugün yaparız da iyice madara olmayız yahu.
Evet. Şöyle çentikleri var. Dikkatli açın. Yani hiç bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Çentikleri var takarken de. Bakın bu RAM'miş işte şu. Bunlar daha gelmedi. Şurada iki tane klipsi var. Görüyor musunuz acaba? Şurada iki tane klipsi var arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Bu RAM. Şimdi bununla işimiz yok. Ben sadece size göstermek için açtım. Bunu kapatayım. Meyve bıçağı ustasıyım. Kapatalım. Yani bu bilgisayar benim elimde dağılmadıysa ki dağılmasın diliyorum. Evet. Şimdi bizim işimiz burasıyla. Evet, bizim anakartımız burada arkadaşlar. Burayı şimdi açıyorum. Açalım. Evet. Şöyle. Evet. İşte o muhteşem anakartın kasası burada. Şunun içinde. Ee, bu SATA üçmüş bendeki. Şurada bir plastik ekleymiş buna. Nerede bizim S S D kartımız? Açalım. Çıkarttığım zaman bunu takacağım. Şu metal kasanın içine bu girecek yani. Aslında burada siyah bir tane bant vardı arkadaş. Bandı söktüm. Bilmediğim için acaba bandı sökünce bir çentik bulacak mıyım, başka bir bilmem ne bulacak mıyım diye. Ve Canan bilgisayarcıya gider, bilgisayarcı da tornavida ile çıkartır. Sonra der ki yerine takma, sonra çıkaramazsın. Tornavida ile vallahi adam buradan soktu. Zorla açtı arkadaşlar. Çünkü normalmiş yapışması, böyle bir şey. Çıkarttık son, sonunda. Şuradan ayrıldı bakın. Takarken de şimdi bu içini değiştireceğim ve şu çentikleri buraya geçirip çat. Şu da SATA. Bunu söküyoruz. Wow, şahane, çok havalı. Güzel. Güzel. Şimdi şu yanları sökeceğiz. Şu yandaki cıvatalarını sökeceğiz. Siz bunu normal yıldızla sökebilirsiniz. Ben bununla sökeceğim. Görüyor musunuz acaba? Böyle.
Böyle. Yes baby, come on darling. E, <laughs> nasıl açıyoruz? Aa, çok şeker. Şöyle. Görüyor musunuz? Böyle açtık ve içinden böyle bir şey çıktı. Ben buna bilgisayarcıdan şey de söyledim arkadaşlar. Ee, buna kutu geliyormuş. Kutuyla birlikte kablosu varmış. Hard diske dönüşüyor yani. Görsel olarak da harici hard disk görüntüsüne kavuşacak bu. Şimdi biz bunu nasıl çıkarttık? Tam böyle çıkarttık. Aynı şekilde takıyoruz. Bu arada e, o kadar hafif ki, inanılmaz hafif arkadaşlar. Doğru mu taktım acaba ya? Evet, doğru takmış olmalıyım. Satasını da takalım biz bunun. Satasiva. Satasiva kendi. Mi? Şu mevzu. Ay ben bunu sökmeye bayıldım ya. Çok hoşuma gitti. Umarım nettir, görüyorsunuzdur. Bunu böyle takıyorsunuz. Herhalde. Böyle oluyor. Sankilim. Şuradaki vida yerleri de uydu birebir. Şimdi onları da şıftıttıralım. Ya gerçekten yaptım mı şu anda? Kendimle gurur duyacağım da. Bunda hala bilgilerim var bu arada. Ne tarafı böyle sıkıyorduk değil mi? Baban da mı bilgisayarcıydı? Çok mutlu oluyorum bir şey başardığım zaman. Bu kadar da basitmiş yani. Herkesler yapabilir. Evet. Sanırım yaptım. Evet. Ya inanılmaz fark var arada. Yani şu çok hafif, bu ağır, bayağı ağır. Şöyle içinden çıkan bu. Benim taktığım da bu. Evet, bunu kaldıralım. Bunu da takarken şu çentikleri buraya oturtacağız. Tam şuraya tam oturuyor zaten. Şöyle. Böyle. Ondan sonra buradan böyle. Ellerim dezenfektandan timsah derisi gibi oldu artık. Ve şeyden yıkamaktan ve dezenfektan kullanmaktan. Yani krem sürseniz de maksimum beş dakika sonra tekrar ya dezenfektan ya sabun kullanmak zorunda kaldığınız için hiçbir işe yaramıyor yani. E ben de artık dedim ki ya bırak Canancım ya. Boş ver dedim falan dedim filan dedim. İşte bu kadar ya. Bitti.
Evet arkadaşlar, RAM'imiz de e, yarın herhalde ya da öbür gün gelir. RAM'i de buraya takacağız. Mevzu kapanacak. Onu da bir sıkıştıralım. Bu arada ben e, S S D kartı yani alıp bu değişimi yapmadan önce e, Windows onu indirdim. Bir U S B belleği, minik bir U S B belleği, on altı gigabaytlık. Şimdi bilgisayarımı açıp bunu kuracağım. İşte bu kadar. Yapabildik ya. Şahaneyiz. Bilgisayarım hızlandı, yenilendi, bir şeyler oldu, şamşırdı, güzel oldu. Yarın geldiği zaman da RAM'i değiştireceğim. Böylece programlarım daha hızlı çalışmaya başlayacak. Başardık. Görüşmek üzere. RAM videosu birkaç gün sonra yüklenecek. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye. Abone olun.